Başın düşünce dara,
Başın düşünce dara, hemen Ömer Ara'yı ara.
Ömer Ara'yı ara. Ömer Hoca.
Evet arkadaşlar, başınız dara düştü ve Ömer Hoca'yı aradınız ve ben de karşınızdayım. Bu ne ya? Bu gözlükler nedir? Evet, geçen bir öğrencim aradı. Hocam dedi, ben dedi matematikte beş doğru yapıyorum. Matematikte beş doğru yapanlar dedi ne olacak dedi. Ne yapacağız dedi. Matematikte beş doğru yapanlar işte şu an burada. Ekim ayındasınız arkadaşlar. Ha beş doğru, altı doğru, dört doğru, yedi doğru bilemedin. üç doğru. Ekim ayındasınız. Daha moralinizi bozmaya, şu an için moralinizi bozmaya gerek yok. Ha, tabii ki moraliniz bozuk olabilir, tedirgin olabilirsiniz. Bunlar normal şeyler. Çünkü diğer arkadaşlarınız böyle on ve üzeri doğrular yaparken, on beş yaparken sinir oluyorum. Adam nasıl on dokuz yapıyor diyorsunuz değil mi içinizden? Ben bari bir on yapayım diye geçiriyorsunuz. Böyle bir iç çekiyorsunuz içinizden. Acaba doğru çalışma tekniğini mi kullanıyorsunuz? Doğru çalışma taktiklerini mi uyguluyorsunuz? Hı? Bir düşünün bakalım. Çok önemli. Değerli sekizinci sınıf öğrencileri. Arkadaşlar bir, eğer geçmiş yıllarda çok ciddi eksikleriniz varsa hızlıca bunları gidermeye çalışın. Bakın disiplinli bir, disiplinli ve düzenli bir çalışmadan bahsediyorum. Tamam. Hocam dörde kadar okuldayım, okuldan eve geliyorum, yok etüt vardı, yok şu ders vardı, hangi ara çalışayım? Haklısınız. Tamam mı? Yani bu sene biraz şartları zorla. Ama laf olsun diye çalışmaktan bahsetmiyorum. Tamam mı? Sana sesleniyorum Ege. Sana sesleniyorum Merve. Laf olsun diye çalışmaktan bahsetmiyorum. Adam akıllı, nitelikli çalışmaktan bahsediyorum. Tamam, eksiklerimizi hallettik mi? Süper. Şu anda hangi konudayız? Örnek verelim. Çarpanlar ve katlar bitti. Üslü ifadeler değil. Üslü ifadeler de bitti. Hadi kareköklü ifadelere geldik. Tamam. Çarpanlar ve katlar, üslü ifadelerde acaba konu eksiğin var mı? Tamam mı? Ha varsa, konu eksiğin varsa çarpanlar ve katlarda, üslü ifadelerde bir kere konu eksiğinin olmaması lazım. E hocam ben konuyu anlıyorum, soruyu çözerken sıkıntı yaşıyorum. E hocam ben zaman yetiştiremiyorum. Bunların her biri Kendisine göre birer problem. Bunlar çözülemeyecek problemler değil. Nitelikli, verimli ve disiplinli bir çalışmayla, düzgün bir programla bunların üstesinden gelirsiniz değerli arkadaşlar. Hiç canınızı sıkmayın. Tamam mı? Heh. Arkadaşlar konu eksiğiniz yoksa benim kanalımdaki, hemen reklam yapalım. Benim kanalımdaki videoları, çünkü ben soru çözümü yapıyorum. İşte temel sorular, orta seviye sorular ve zor sorular. Ama sizlerden ricam birlikte çözeceğiz. Tamam mı? Çıktısını alabilirsiniz. Videonun altında P D F'ler var zaten sorular, soru çözümlerinin altında. Birlikte çözeceğiz. Bu çok kıymetli. Tamam mı? Çıktısını almıyorsan bile soruyu durdur. Ben anlatırken soruyu durdur. Kendin çözmeye çalış. Sonra bak bakalım çözdün mü çözemedin mi benle birlikte. Ben, aa Ömer Hoca şöyle yaptı. Ha. Hatta ben anlatırken bile durdura basıp yine kendin çözmeye çalışabilirsin. Benden bir spoiler al. Tamam mı? Bir ipucunu al. Bir kere direkt bodozlama, yeni nesil sorular denilen, o beceri temelli sorular denilen, uzun soluklu denilen sorulara direkt onları çözmeye çalışmayın. En çok yapılan hata. Tamam mı? En çok. Ya bu benim şahsi görüşüm. Bazı öğretmen arkadaşlarımız konu bittikten sonra direkt yeni nesil sorular çözdürebilir. Ama benim şahsi görüşüm öncelikle arkadaşlar temel sorular denilen, kazanım seviyesindeki denilen sorular çözülmeli. Hangi kaynak olursa olsun hiç önemli değil. Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu kazanım soruları da var arkadaşlar, tamam mı? Ee, kazanım sorularını çözmelisin. Ve birçok, yani birkaç tane kazanım sorusu değil, çok fazla kazanım sorusu çözmelisin ki işlem becerisi kazanasın. Tamam mı? Heh. Kazanım sorularını hallettik mi? Süper. Arkadaşlar. Temel eksiklerimizin üzerine gittik mi? Süper. Yavaş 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 çalışa çalışa soruları çöze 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 arkadaşlar o sorular hakkında bilgi sahibi olacağız. Sonra farklı tarz, böyle değişik tarz soruları da, kaçırdığın soruları da mutlaka öğrenmelisin. Örnek verelim, soru bankalarından soru çözüyorsun, denemelerden soru çözüyorsun ama kaçırdığın, boş bıraktığın soruları öğrenmiyorsun. Çok büyük bir kayıp. Dot. Bu şekilde işler yürümez arkadaşlar, tamam mı? Bu şekilde işler yürümez. Patlarız, duvara toslarız arkadaşlar. En önemli, bizim için en kritik nokta, o basamakları yavaş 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 yükseltebilmek istiyorsak, beş doğrudan altı doğrulara, yedi doğrulara, on doğrulara çıkabilmek istiyorsak arkadaşlar, çözemediğimiz, boş bıraktığımız soruları mutlaka ama mutlaka öğrenmeliyiz. Bir kere o soruları öğrenmek, tekrar tekrar çözmek asla zaman kaybı değil. Yazarak çalışmak matematikte asla zaman kaybı değil.
Hocam ben dikkat hatası yapıyorum. O zaman işlemleri kafanda yapıyorsundur. Tamam, işlemlerin bir kısmını kafandan yapabilirsin. Problem yok. Ama mümkün mertebe kalem oynat diyoruz ya. Kalem de yanlış. Kalem oynat diyoruz ya. Mümkün mertebe, mümkün mertebe işlemleri kağıt üzerinde yaparsan çok daha iyi olacaktır. Ne dedik? Temel eksiklerimizi hallettik. Konu eksiğimizi hallettik ve kazanım seviyesindeki temel seviyedeki soruları çöze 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 direkt yeni nesil sorular da değil. Geçişli sorular var. Ben onlara geçişli soru diyorum. Böyle ne yeni nesil ne ya orta seviye dediğim, benim orta seviye dediğim sorular, o tarz sorular da var. O tarz sorular da seni geliştirir. Tamam. Bir önemli bilgi daha. Bol bol tok karnına paragraf sorusu çöz. Günde en az beş tane paragraf sorusu çözmelisin arkadaşlar. Paragraf, hocam paragraf sorusu ne işimize yarayacak ki? Tok karnına mı? Ne arkadaşlar ne tok? Arkadaşlar paragraf sorusu çözmek sizin zihninizi geliştirecek. Yorum yapabilme ve okuduğunuzu anlayabilme becerinizi geliştirecek. Hocam öyle sorular geliyor ki ben ilk defa karşılaşıyorum ve ne yapacağımı şaşırıyorum. İşte arkadaşlar soruları çöze çöze ne kadar fazla farklı soru çözerseniz, ne kadar değişik soru çözerseniz, ha bir bakacaksın bir sonraki defa zaten farklı sorular çözdüğün için artık sorular birbirine benzer. Aa ben bu deneme daha önceki denemede, daha önceki soru bankasında buna benzer sorular çözmüştüm diyeceksin. Ama o denemedeki o soru bankasındaki çözemediğin, boş bıraktığın soruların üzerine gitmezsen onlar senin üzerine gelir. Sen onların üzerine git ve arkadaşım bileğinin gücüyle ne yapıyoruz hocam ya, savaşta mıyız? <laughs> Bilek güreşi mi yapıyoruz? Onları öğren değerli arkadaşım ve göreceksin. Heh. Arkadaşlar bir kereden doğrular beşten altıdan ona zıplamaz. Yavaş yavaş olur. Tamam, yavaş. Bir kereden o zaman problemini, yetiştirme problemini halletmezsin. Biz diyoruz ki, ben diyorum ki, Ömer Ara Hoca diyor ki eğer nitelikli ve verimli ve disiplinli bir çalışma sağlarsan bu süreçte, bu yolculukta Ocak Şubat ayı gibi, Ocak Şubat ayı, şu anda beş altı doğru yapıyorsan Ocak Şubat gibi onları, on birleri, on iki doğruları görürsün. Ekim ayındayız. Kasım, Aralık, Ocak. üç ay verdim, tamam mı? üç dört ay var. Bu üç dört ayda disiplinli bir çalışmayla Okuldaki öğretmenlerini güzel bir şekilde dinleyerek, bakın okulu ciddiye alın. Okuldaki öğretmenlerinizi derste iyi bir şekilde, verimli bir şekilde dinleyin ki konu eksiğiniz olmasın değerli arkadaşlar. Konu eksiğiniz olmazsa buradaki lezzetli soruları birlikte lezzetli bir şekilde yeriz ve arkadaşlar sonrasında da tatlımızı da yeriz. Çayımızı da içeriz, kahvemizi de içeriz. Gençler, bu tarz motivos, motivo konuşamadım. Bu tarz motivasyon içerikli ve sizlere faydalı olacak videolar serisini devam ettireceğim. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olmuş diyorsanız ya şu yorumlara bir yazın. Hocam çok faydalıydı. Şöyle videolar da çekin lütfen ki beni yönlendirebilirsiniz. Etkileşim halinde olalım. Ben de elimden geldiği kadar yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum gençler. Ve en önemli şey uyku düzeni çok önemli. Bunu da hemen söyleyeyim. Lütfen düzenli bir uykunuz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Birlikte başaracağız. Gençler inşallah o istediğiniz, hedeflediğiniz liseleri birlikte kazanacağız. Görüşmek üzere.